İlk başta text box'taki numarayı aldık arkadaşlar. Yani şu text box 1'e bir numara giriyoruz ya. O numarayı string bir değişkene atadık numara diye.
Niye string çevirdik?
He?
Numara integer değil mi?
Numara da string'ti.
He?
Numara string'ti.
String oldu değil mi?
Öğrenci numarası varchar. Varchar yapmışız ya. Text box'tan numarayı çektik. Sonra bir tane SQL komutu tanımladık. Dedi ki select öğrenci numarası from öğrenci where öğrenci numarası eşittir bu yukarıda almış olduğumuz numara. Bu sorgu sonucunda geriye dönen bir kayıt var mı yok mu ona bakıyorduk, değil mi? Az önce burada deneme yapmıştık biz. Bu şekilde yaptığımız zaman geriye bir tane değer dönüyor. Eğer dönerse ne anlıyorduk biz? Demek ki böyle bir kayıt varmış anlıyorduk. Var olduğuna göre bizim kayıt yapmamamız gerekiyor. Aynı numaralı kaydı bir daha yapmamamız gerekiyor. Dolayısıyla bakın şurada ne yaptık? Dedi ki işte şu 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 numaralı öğrenci sistemde zaten mevcut. Öncesinde veri tabanından veri okumaya yarayan SQLDataReader nesnesini tanımladık. Ve dedik ki bu nesne numara kontrol SQL komutunun okuyucusu dur dedik. Sonra dedik ki okuyucu başlasın okumaya. Okuyucu başladı okumaya. Eğer bu okuyucu herhangi bir kayıt okursa arkadaşlar şu if bloğunun şu ilk kısmı çalışacak. Eğer bu okuyucu herhangi bir kayıt almazsa okuma sonucunda else kısmı çalışacak. Bunun okuması demek ne demek arkadaşlar? Şu yukarıdaki SQL cümleciğinin bir kayıt döndürmesi anlamına geliyor. Dolayısıyla ne olacak? O kayıt dönüyorsa demek ki sistemde böyle bir öğrenci var. Dolayısıyla biz bu öğrenciyi kaydetmeyeceğiz. Eğer okuyucu okuduğu zaman herhangi bir kayıt geri gelmiyorsa ne olacak bu sefer de? Normal kayıt işlemini burada gerçekleştirmiş olacağız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
İnşallah anlaşılmıştır.